Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben bu videoda size dombra çalmak istiyorum. Aslında dombra çalmak benim çocukluk bir hayalimdi. Yani ben küçükken 7. sınıfta böyle biraz dombra kurslarına gitmiştim ama sonra yani bırakmak zorunda kaldım, başka şehire taşındım. Fakat o benim her zaman hayalim gibi kaldı ve çok seviyorum. Dombrada çaldığımız yani şarkıları biz küy diyoruz, yani küyler. Ve bir sürü böyle sevdiğim küyler vardı. Her zaman onları öğrenmek, çalmak istedim. Ve yani büyüdükten sonra son zamanlar böyle farklı hocalardan özel dersler aldım. Yani bir kurslara gittim bir ay, sonra bir iki ay özel dersler aldım. Yani çok çok değil. Ama böyle 7, 8, 9 küy öğrendim. Ve size hepsini çalmak istiyorum aslında. Hepsi çünkü çok güzel. Eğer bunu istiyorsanız bana söyleyin. Böyle haftada bir kere, iki haftada bir kere böyle kendim çok sevdiğim küyleri paylaşmak istiyorum. Aslında böyle yüzlerce çok çok küy var. Ama benim en beğendiklerimi öğrendim. Şimdi benim çalacağım küy әлқисса küyü. O Nurғиса Тілендиев diye kompozitörün, yani bizim muhteşem bir kompozitörün yani küyü әлқисса. Ondan sonra Türkmen küyünü çalacağım. Onu biz bir de Koroğlu diye adlandırıyoruz. Onu ben 3 yıl önce de bir videoda çalmıştım ama yani o daha yani o kadar güzel değildi. Şimdi de yani ben çok profesyonel çalıyorum diyemem. O yüzden sert değerlendirmeyin. Elimden geldiğince çalıyorum.
Bu arada bazılarınız bana soruyorsunuz dombrayı nereden satın alabilirim diye. Yani size çoğu zaman çok profesyonel dombraları getirmiyorlar Türkiye'ye. Sadece suvenir olarak, turistik bir şey. Yoksa onlar çok pahalı olur. Aslında profesyonel böyle harika dombralar onlar 1000 dolar falan oluyor. Tabii bu 1000 dolar değil ama bu kaliteli, oldukça kaliteli. Yani şimdi onlar en az 500 lira falandır. O zaman satın aldığında daha ucuzdu. Ama yani eğer siz bizim pazarlarda 5000 tengenin, yani böyle 100 liranın şeylerini görseniz, dombralarını, onlar kesinlikle sadece dekore için. Onlar da çalınmıyor yani. 100 liranın, 200 liranın dombraları kesinlikle çalınmaz. Onlar sadece dekore.
Umarım videomu beğendiniz. Ben sadece iki küy çaldım size. 8 tane daha biliyorum. Onları da yavaş yavaş, yani biraz pratik yapıp size çalmak istiyorum. Görüşmek üzere.